Tremisu için gerekli olan malzemeler: 4 yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı un, 3 yemek kaşığı kakao, 1 vanilya ve 1 kabartma tozu. Sonra şekerimizi ilave ediyoruz. Bir bardak undan sonra kabartma tozunu, vanilyayı ve 3 yemek kaşığı kakaoyu da ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Kekimizi önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında pişiriyoruz. Litre sütü tencereye koyuyoruz. Daha sonra 1 su bardağı şeker, yarım su bardağı buğday nişastası, yarım bardak un, bir yumurta. Bunların hepsini karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra için bir yemek kaşığı granül kahve, bir yemek kaşığı şeker ve bir su bardağı sıcak su ilave ediyoruz. Kekimizi bununla ıslatacağız şimdi. Ve daha sonra vanilyayı da ekleyip kremalı sosumuzu karıştırıyoruz.